Partisi'nden Sayın Fikret Şahin. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, değerli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de 2022 yılı bütçesinin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Başkanım, gün boyu süren tartışmalarda Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminin, milletvekillerinin ve meclisin itibarını zedelendiğine dair pek çok konuşma gerçekleştirildi. Ben en önemli itibar kaybını sizin şahsınızda meclis başkanlığına ait olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, size kadar tüm meclis başkanları Cumhurbaşkanı'na vekalet ederken Cumhuriyet tarihinde bir tek siz meclis başkanı olup Cumhurbaşkanı'na vekalet edemiyorsunuz. İnanın ben bir milletvekili olarak bundan çok büyük rahatsızlık duyuyorum. Bu yanlışlığı düzeltelim hep birlikte. Buradaki bakın tüm milletvekili arkadaşlara da söylüyorum. Bir anayasa değişikliği teklifi getirelim. Meclis başkanımızın Cumhurbaşkanı'na vekalet etmesi konusunda meclisin iradesini ortaya koyalım. Normal olması gereken de budur. Bakın tüm milletvekili arkadaşlar Cumhurbaşkanı yardımcısının milletvekili olmaması ve meclis dışından atanması sebebiyle buradaki davranışın dahi milletvekillerinin uslubuna aykırı olduğunu sıklıkla dile getiriyorlar ki ben dünkü görüşmelerde yoktum ama geçen yılki genel kuruldaki görüşmelerde de Sayın Cumhurbaşkanı yardımcısının çok kaba bir üslupla milletvekillerine hitap ettiğine şahit oldum. Çok yaralayıcı bir üslup. Aslen sizin de hakkınızın yenildiğine inanıyorum. Bunu düzeltmek de meclisin görevidir. Cumhurbaşkanlığı vekalet etme görevi aslen sizindir. Çünkü millet size yetki vermiştir, meclise yetki vermiştir. Sayın Oktay Vural'a yetki vermemiştir. Bu hakkı size teslim etmek hepimizin görevidir Sayın Başkanım. Bu konuda girişim yapmanıza da büyük fayda olduğuna inanıyorum ve tarihe geçersiniz. İnanın bunu yaptığınız takdirde. Diğer bir nokta milletvekillerinin denetim yetkisinin olmaması ile ilgili. Evet bakın siz de verdiğiniz bir takım rakamlar 53.223 soru önergesinin 6.775'i zamanında cevaplanmış. Yani sadece %12.7'si. %12.7'si Sayın Başkanım. %87.3'ü ya cevaplanmamış ya da zamanında cevaplanmamış. Şimdi bakın %34 küsur biri hiç cevaplanmamış. Bir soru önergesinin zamanında cevaplanması çok önemli olduğuna inanıyorum. Bakın ben de size Nisan ayında bir dilekçe verdim. 30 adet soru önergem Sağlık Bakanlığı tarafından cevaplanmamıştı. Bunların içinde bir tanesi de Covid salgınında kullanılan bir ilaçla ilgiliydi ki o ilaç dünyada artık kullanımdan kalkmıştı ama bakanlık halen kullanıyordu. Bir yıl önce bakanlığa o soru önergesini verip bu talepte bulunduk. Bakanlık cevap vermedi ve bir yıl boyunca vatandaşlarımız boşu boşuna o ilacı kullandı ve yan etkilerinden dolayı belki bazıları da hayatından oldu. 29 Nisan'da size dilekçe verdim. Soru önergelerimin Sağlık Bakanlığı tarafından cevaplanması talebiyle. Bana dediniz ki bizim görevimiz koordinasyonu sağlamak, Bunun asıl muhatabı bakanlıktır dediniz. Bunun üzerine keşke Şeref Bey de burada olsaydı, yemekte kendisiyle de görüştüm. 2 Haziran tarihinde Kamu Denetçiliği Kurumu'na bu konuda dilekçeyle başvurdum. Soru önergelerimin bakanlık tarafından cevaplanması diye halen cevabını almış değilim. Ve Sayın Başkanım, 3 tane farklı konuda soru önergesi yöneltiyorum Sağlık Bakanlığı'na. Üçünün de konuları farklı ama cevapları aynen kopyala yapıştır şekilde aynı. Size bunu iletecektim ama artık hani daha fazla sizleri rahatsız etmek istemedim. Yani devlet ciddiyetine aykırı bir bakanlık çalışması var. Daha doğrusu bakanlık çalışması falan yok yani. Hani bir devlet memuru, bir devlet terbiyesi almış bir kişi, bir milletvekilinin ciddi şekilde sorduğu bir soruya o sorunun karşılığında devlet ciddiyetine yakışır şekilde cevap vermesi gerekirken inanın hiç alakası olmayan anlamsız cevaplarla karşılaşıyoruz. Yani bu da cevaplama demek değildir. Yani sonuç itibariyle meclisin gerçekten itibarı bir hayli zedelenmiş durumda. Burada da size büyük görev düşüyor. Biliyoruz yani bu sistemde sizin de bir takım sıkıntılarınız var. Yani içinizden geçen elbette siz farklıdır ama tabii bu sistemde belki dile getiremiyorsunuz. Ama hiç olmazsa şu Cumhurbaşkanlığı vekaleti kesinlikle sizde olması gerekiyor. Çünkü millet bize ve size yetkiyi verdi. Ben bu duygularla tekrar 2022 bütçesinin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Sibel Özdemir Hanım'a söz vereceğim. Sonra Semra Güzel Hanım'a söz vereceğim. Sibel Özdemir Hanım'a 5 dakika söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden buyurun lütfen.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet, yani sabahtan itibaren yapılan bütün görüşmelerde meclisin özellikle yeni sistemle beraber yaşamış